Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyeleri her gün yeni açıklamalar yapmaya devam ediyor. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'dan önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılı bir şekilde biz de sizlere açıklayacağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Mustafa Necmi İlhan'ın açıklamalarına göre 25 milyon vatandaşın aşı ihtiyacını karşılayabilecek bir açıklama geldi. Profesör Doktor İlhan, Sputnik aşısı da 2 doz halinde uygulanıyor. Böylece 25 milyon vatandaşın aşı ihtiyacını karşılayabileceğinizi düşünebiliyoruz dedi ve şunları da söyledi. Bu aşının şu anda Türkiye'de değerlendirilmesi devam ediyor. Bu değerlendirmeler yapıldıktan sonra ve Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'ndan onay alındıktan sonra aşı kullanıma girecek. Sayın Bakan Fahrettin Koca aşı tedarikinde 2 ay sıkıntı yaşayabiliriz diye söyledi. Sonra da aşının bollaşacağını ifade etti. Sputnik aşısının gelmesi de tam da o zamanı işaret ediyor. Yani o dönemde 6 ayda 50 milyon doz Sputnik aşısının gelmesiyle beraber aynı şekilde 30 milyon doz da BioNTech aşısı gelecek. Baktığımız zaman aşıda sıkıntının daha az yaşanacağını kanısındayım açıklamasında bulundu ve İlhan, bu da eğer sağlanırsa tabii ki elimizi kolaylaştıracak. Her ülkenin kendi toplumuna yetecek kadar aşı üretmesini gerekiyor. Dışarıya bağımlılık oldukça aşı tedarikinde sıkıntı olabileceğine bütün dünyada şahit olduk. Halen 100'den fazla ülke aşılanmaya başladı. Aynı zamanda Amerika gibi bazı ülkelerin ihtiyacından fazla aşı stokladığına şahit oluyoruz. Bu nedenle her ülkenin aşı üretmesi teknoloji tedarikiyle beraber tedarikinin sağlanması ya da dışarıdan tedarik edecekse de bu işin sürdürülebilir olması gerekiyor dedi Mustafa Necmi İlhan. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.